Ay, tatil yeri bulabildin mi? Bulmaya çalışıyorum. Hızlıca bul bence ya. Çocuklar çok istiyordu. Bir de Lola. Ers, Ersi Lola çok istiyorlar. Hı hı. Bakıyorum işte bir laptop'tan bir de telefondan bakıyorum. Ee tamam o zaman. Sen bul. Ben de bakıyorum. Ne oldu? Çok güzel bir tatil yeri buldum. Gerçekten mi? Göster bakalım. Bak. Ben de hayran kaldım. Bence bu otele gitmeliyiz. Tamamdır. Ben hemen hallediyorum. Çocuklar çok sevinecek. Bence de. Neyse hallet bakalım. Tamam tamam hallediyorum ve hallettim. Hı hı, o zaman bugün bavulları hazırlayalım mı? Bence bugün bugün hazırlayabiliriz. Hı hı, tamam hazırlayalım o zaman. Kahvaltıyı yaptığımızda çocuklar hep soruyordu. Sonra sonra hepsi de yattı uyudu. Hı hı. Neyse. Kapatayım. Koyayım ben şöyle. E hazırlıyorum o zaman. Tamam, ben çocuklara haber vereyim. Hı hı, ben de o sıra çantaları alıyorum. Tamamdır. Kızım Lola kızım. Ay ne oldu anne? Tatile gideceğiz. Bulabildiniz mi? Bulduk bulduk. Tamam o zaman ben hazırlarım. Ben kardeşlerime söylerim. Tamam kızım, sen de bavulunu hazırla. Tamam anne. Hadi hazırlayalım. Bence bu ikisini götürelim. Tek bir bavul getirsek. Olur. Bu plaj için. Olur. Tamam. Bir tane de ikimiz için. Bence bu olabilir. Tamam. Bunu koyuyorum o zaman. İlk sen plajı hazırla şuradan. Ben de bunları hazırlayayım. İlk kendim için hazırlayacağım. Ben de kardeşlerimi uyandırayım. Ee, neydi? Ha. A, Ersi, Ersi. Ne oldu abla? Tatil için uyandırıyorsan şaka yapma. Hmm, Ben yatacağım. Koy bakayım sen şunları ilk. Ve tatile gidiyoruz. Yalancı.
Bak gerçekten bavulları da hazırlayacağız. Ne? Gerçekten mi? Yaşasın. Hı hı. Hadi o zaman üstünü giyin. Tamam. R C, R C. Ne oldu? Tatile gideceğiz. Biliyordum bunu diyeceğini. Nereden biliyordun? Sizi duydum. Tamam. Hadi giy bakalım. Bunu giydim. Ben sana hazırlayayım. Bekle sen beni burada. Hatta gel. Sen seni de hazırlan, hazırlattırayım ben. Gel sen de. Dur. Şunu tak. Anne ben kardeşlerimi hazırladım. Onların bavulunu da hazırlarsın sen, tamam mı? Hı hı. Siz beni şurada bekleyin. O sırada oyun oynarsınız. Tamam. Heh. Anne ben de hazırlayacağım. Tamam kızım. İlk önce oraya bununla gideceğim. Anne bugün mü yola çıkıyoruz? Evet evet. Yani akşama doğru çıkacağız. Orada da sabah varırız. Tamam. Videoda çekeceğim ha. Öyle şeyleri de al. Tamam tamam. Orada videosuz duramam ben. Ben de anne. O zaman bununla gideyim. Bu bence gayet ince. Şimdi benim bavulum nerede? Ha, şu. Hemen buna koyayım bavul olarak. Şimdi ee, bunu koyacağım. Bu gecelik olarak kullanacağım. Bunu bayağı seviyorum çünkü. Tamam, bu hazır bence. Ee, bunu koymayacağım asla ya sıcakta. Bu olabilir ama yok. Tamam, bunu koyacağım. Hmm, bir de normal mayo koyacağım. Bence üç tane kıyafet yeterince okey. Şimdi makyaj şeyleri koyacağım. Onları bir tane kutu bulmam gerek. Şurada olacaktı. Bu bence okey. Hemen şuradan bir tane bunu alacağım. En sevdiğim zaten. Bunu alacağım. Makyaj sabitleyici alacağım. Ee, bu parfümü direkt götürmeyeceğim için bu parfümü alacağım. Hemen buraya gelelim. Saçımı tararım. Onların eşyalarını alacağım. Bunu alacağım, bunu alacağım ve bunu alacağım. Sığmıştım alırım ve sığdı. Tamam. Ha bir de bunu alacağım. Bu da hazır. Ee, başka ne alsam ki? Dur, bunu alacağım. Stanley. Telefonumu koyacağım. Bence bu kadar yeterli. Ha dur dur dur. Anne kameraları siz alsanız. Tamam kızım, onun için de bir çanta hazırlayacağız zaten. Tamam anne. O zaman ben hazırım ya. Benim için kolay oldu. Ee, sadece güneş gözlüğü. Ve bunu alacağım bir de.
Anne benim bavulum hazır. Tamam, asansöre koy. Hı hı. Bekleyin hala, tamam mı? Tamam. Durun ben de geleyim, korkmayın. Ben plaj için hazırlıyorum. Tamam tamam. Bence bu kadar yeterli. Fener falan alayım mı? Şaka yapmıyorsun. Bir de yapıyorum. Buradan gözlük falan koyuyorum. Ay ben gözlük takmayacağım için. Tamam, plaj çantası hazır. Koydum şuraya. Ha, sen o sıra bekle biraz. Tamam, ben şurada oturayım. Ee, oraya bu kıyafetle gitmeyeceğim. Oraya bununla gideceğim. Giydim. Şunu koyalım. Bunu götüreceğim. Bunu götüreceğim. Ve son olarak da bunu götüreceğim. Bence bu kadar yeterli. Sen al şimdi, ben oturayım. Tatile bununla gideceğim. Tabii de tatile bunu götüreceğim. Mayo. Aa doğru doğru. Mayo almadım ya. Benim kafam da gitti. Tamam sen hazırla. Ha. Mayo alacağım. Bunu alacağım. Bir, iki, üç ve sonra da şunu alayım. Emin misin? Eminim. Yok olmadı mı? Olmadı olmadı. Tamam al. Ay bayağı var. Ay. Bence bu kadar yeterli. Hı hı. Telefonları ay şurada var. Dur ya o zaman bunu kaldıralım. Tamam, güneş gözlüğü falan aldık. Şöyle şey alacağım ben. Stanley'i almayacağım. Bir bakayım ya. Gözlük yok. Hayır. Ha. Evet. Şunu alacağım. Ya da yok ya. Şunu alayım şapka. Koyulmuyor ya. O zaman bunu alayım. Ay zaten tacım var, almayacağım o yüzden. Burada ne var? Senin şeylerin var. İstiyorsan bunlardan al. Kulaklıkla gideceğim. Şunu takayım hatta. Tamam bu da hazır ve son sen otur. Ee, şeye böyle kamera şeylerine götüreceğiz. Bu olmaz ya. Kızım. Efendim anne senden kamera alabilir miyim? Valla. Kamera şey için. Onda da uygun bir şey yok ki. Uf ya. Uf. Bir bulamadım. Şuna koyayım o zaman. Ya da yok. Olmaz. Bir dakika çekil. Bunu götüreceğim. Direkt bunu mu koysam? Direkt bunu koyuyorum ben ya. Tamam hadi gidelim. Hı hı. Gidelim. Bizim bavullar. Ya onları unuttuk. Kızım şunları tut. Siz bekleyin beni burada, ben hazırlayıp geleceğim. Az kalsın onu unutuyorduk ya. Ne kadar zekiler. Şimdi buradan bir şey götürmeyeceğim. Çocuklarım bunu. Aynı zamanda bunu yaparım. İkisini de aynı anda şöyle. Tamam mı? Sonra oğluma geldim. Bu Stanley'si, bunu da Stanley'si. Hı hı hı. Tabletler okey. Ay. Oyuncak. Bundan koyalım kızıma da. Canım kızıma. Bunu koyacağım. Kaybolur diye başka şeyler götürmüyorlar. Bunu koysam ya yok, bunu koymayacağım. Tamam ya, bence bu kadar yeterli. Bir de kıyafet. Bu. Bu. Ve bu. Üç tane. Hemen buraya gelelim. Bu. Bu ve bu. Mavi gibi oldu. Tamam. Üç tane.
Tamamdır. Kızım sen şunu tut. Bende yok. Hadi gidelim o zaman. Bence de. Bayağı dolduk. Biz direkt şeye gidiyoruz değil mi? Havalimanına. Ha ha ha. Evet evet. Hadi gidelim o zaman. E girelim o zaman. Evet evet. Bayağı dolduk. Hı hı. Anne ben burada oturacağım ben de. Bavulları şöyle koyalım o zaman. Ben yatacağım. Yattı gerçekten. Anne beni uykumdan uyandırmış ablam. Ben de yatacağım. Ben oturayım o zaman. Kızım gel sen benim kucağıma otur. Değerli yolcularımız, kalkış yapılmaktadır. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız. V I P'de olan yolcularımız, anne bize sesleniyor. Evet kızım. Lütfen ayakta durmayınız. Uyuyan kişiler uyumasına devam edebilir. O zaman devam ki. Gidiyoruz anne. Evet kızım. İnşallah güzel geçer. İnşallah kızım. Değerli yolcularımız, yemek yiyorsanız lütfen yemeğinizi kaldırınız. Hom hom hom. Aa, burada yer var. Ve şeker. Kızım oraya istediğin oyuncağını koyabilirsin. Gerçekten mi? Evet. Çıkar hatta. De bunu. Hi hi. Kızım sen orada oyun oyna. Tamam anne. Şunu da çıkaracağım. He he. He he he.
Ee, kamera başlatayım mı ben? Bence başlatabilirsin anne. Tamam o zaman şuradan alalım. Yok, turuncu. Bununla mı çekeyim? Yere sabitleyeceksek evet. Ya bir kapatamadım. Bunu da ayrıca götürelim, şöyle koyalım. Ay, koyulmuyor. Başlat, başlattım. Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba, ben burada oyun oynuyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatile gidiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, çok istemiştim. Oo, uyuyorlar. Kapat şurayı. Hı. Evet arkadaşlar. Biz bugün okula. Bip. Şu an tatile gidiyoruz ve çok heyecanlıyım. Ben de. Ben de gerçekten ve o ses neydi? Ne sesi? Ne sesi abla? Ne sesi? Birup diye bir ses geldi. Birup, bip, bip, birup. Ay, birine mesaj atmış olmalı. Arkadaşlar ben telefona bakmam, telefona bakmam gerek. Üzgünüm. Ha. Ayşe diyor ki, hangi Ayşe ya? Ya benim arkadaşım Ayşe. Ha, ne olmuş? Neredesin kanka diyor, buluşacaktık. Ya. Biz bugün tatile gideceğiz yazayım. Biz bugün tatile gidiyoruz. Üzgünüm. Artık iki iki üç hafta sonra buluşuruz. Tamam. Aha arıyor, açtım. Kanka tatile mi gidiyorsunuz? Evet, üzgünüm buluşamadık. Bence iyi bir haber kanka, senin için mutluyum. Hı hı. Buluşamayacağız maalesef. Evet, az önce dedim zaten. Hayır, biz de tatile gidiyoruz. Ay, gerçekten mi? Evet, o yüzden buluşamayacağız yazmıştım ben. Sen nereden çıkardın? Ha, ben yanlış okumuşum o zaman mesajı. Ha tamam o zaman. E, iyi eğlenceler. İyi eğlenceler kanka. Ne diyor kızım? İşte buluşamayacağız. Biz de ta biz tatile gidiyoruz diyor. Ben de dedim biz de tatile gidiyoruz. Hmm. Ya. Neyse ben bunu takacağım. Neyse. Bir dakika arkadaşları alayım ben. Onun için şuna ihtiyacım var. Arkadaşlar şöyle geçireyim.
Evet arkadaşlar, biz otele varınca e, söyleriz veya az zamanımız kalınca söyleriz. O yüzden görüşürüz. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, biz şu an otele geldik ve size bir şey anlatmak istiyorum. Biz oteldeyiz ama e, videoda uçağa, yani biz uçağa da bindik. Ama tek or- oraları çekemedik. Çünkü size bir açıklama yapacağım. Orada bayağı kalabalıktı ve V I P odamız yoktu. O yüzden e, maalesef oraları çekemedim. Ama biz şu an otele yerleşeceğiz. Annem, babam, kardeşlerim şu an oturuyorlar. Biraz yorgunlar. Ben e, çok yorulmadım. E, trendeyken biliyorsunuz oturuyordum ben zaten. Annem de oturuyordu ama e, o zaten erken uyanmıştı. Zaten bayağı erken uyanmıştı. Yani annemler büyük ihtimal uyandıklarında direkt tatile baktılar üstünü, üstlerini değiştirip. E, o yüzden yani onlar şu an oturuyor. Dediğim gibi uçak alanını çekemedim. Bayağı kalabalıktı. Yani biz bile bavulları yukarıya falan zor koyduk. Koyduk. Yemek bile yemedik, size öyle söyleyeyim. E, ama bir dahaki tatile eğer gidersek, yani bir yıl sonra büyük ihtimal. E, ben derim. Zaten oraları belki çekerim, unutmazsak tabii. Neyse ben şimdi kardeşlerim bu arada oyun oynuyor. Onu kayıt falan yaptıracağız. Onları göstereyim şimdi size. Anne baba ne yapıyorsunuz? Kızım dinleniyoruz. Evet kızım. Hı, onlar da oyun oynuyor. Hı. E, kaydedelim mi? Kızım sen kaydetsene. Tamam tamam. Merhabalar. Merhabalar. Ee, biz bu otele en en iyi e, üç odasını alacaktık. Peki anahtarlarımız şöyle gözüküyor. Siz yüz taraması olacaktı. Ha, tamam gel. Ben sen de. Tamam. Tamamdır. Onlar gelmek istediğinde şey olacak zaten. Yüzleri taranacak ve e, taranacak ve açılacaktır. Sizin de alayım. Tamam. Tamamdır. Bir kişi daha lütfen. Anne baba bir gelin. Hı. Anne onları bırak. Yüz taraması olacak da ondan. Ha, tamam kızım. Tamam tamam. E biz yukarı çıkalım, bavulları siz getirirsiniz. Ha evet evet siz bırakın. Ay. Siz yeter ki yukarıya çıkın. Gelin siz benle. Kızım biz sizi bekliyoruz asansörde. Tamam. Tamam. Gelin siz de, onlar bavullar gelecek. Siz aynı kattasınız. Ha bir de bir dakika. Bekle. Kaçıncı katlardı? Çocuklar ve siz ikinci katta, anne ve babanız en yukarı katta, havuzlu katta. Peki. Hadi.
Ben de şunları koyayım. Zengin bir aileye benziyorlar. Baksana bavullarına. İyi para çıkar bunlardan. Neyse. Bunları asabiliyoruz mu? Asamıyoruz. Neyse. Götürelim. Efendim bir ben geldim. Hı, tamam. Şöyle. Bunlar bavullarını alsın bu kattakiler. Tamam. Gel. Siz. Sizin bavulları verelim, vereyim. Çocuklar siz gidin. Merhaba. Aa, baksana. Ne kadar güzel değil mi? Evet. Ben de alayım bavulumu. Anne baba görüşürüz. Görüşürüz kızım. Hı. Arkadaşlar size ev turu yapacağım ve size yani oda turu yapacağım. Bir de size bir şey diyeceğim. Ee, biz buraya e, biraz önceden şey yapmıştık. Yani e, önce kameralar eklemiştik falan. Yani görünmüyor kameralar. Yani şey olabilecek. Mesela kam e, kardeşlerimde kamera yok ama siz onları görebileceksiniz o şekil. Ve kamerayı şöyle koyayım. Ee, şey yapacağım. Bunları yerleştirip geleyim ben. Sonra kardeşlerim de yerleştirir o sıra. Anne babam da yerleştirir. Neyse ben yerleştirip geleyim. Arkadaşlar ben yerleştirdim. Bir de e, şu standliği alayım. Şuraya koyacağım. Ve bayağı güzel oldu bence. Bir de rahat kıyafetler giydim. Geceliğimi giydim. Hemen size bir oda turu yapayım. Burada zaten çok kıyafet getirmemiştim. üç tane kıyafet getirdim. iki tane böyle bir kıyafet, bir de maya, bir de gecelik yani. Bu benim bavulum. Ee, gözlük ve şöyle bir toka buralara. Burayı kullanmak istemedim. Burada gece lambası, yatak şöyle dağ, dağ, dağılabiliyor. Toplayalım. Burada böyle bir halı var. Ee, oturma yerleri ve bize olan ikram. Böyle standiyi buraya koydum. Telefonumu buraya koydum. Gelin şöyle. Burada makyaj malzemelerim var. Bunları da yerleştirmedim. Yerleştireceğim. Onları siz hızlandırarak izlersiniz. Sadece burayı böyle kullanacağım. Hatta şöyle koyalım. Kalsın da kalsın. Bu kalmasın. Koyulsun. Tamam. Bu şöyle. Bu böyle. Bunu banyoya koyalım. Buraya şu tarz şeyler. Parfüm ve de bu.
Burayı böyle koyalım. Hı. Burasını da böyle yaptım. Az önce gördünüz zaten. Ve banyoya böyle maskemi koydum. Bunlar zaten vardı. Bir de böyle bir banyo var. E, havlu falan koymuşlar. Böyle ayakta duş falan var. Şimdi siz e, kardeşlerimi göreceksiniz. Merhaba arkadaşlar. Ablam demişti e, kameralar falan diye. Kardeşim çekil. Şimdi biz de bavullarımızı hazırlayacağız. Hı hı. Yerleştirdik biz arkadaşlar. Hı hı. Ben tanıtayım. Şu tabletimi şöyle koyayım. Burada biz tablete bakıyoruz şu an. Burada oyuncaklarımızı böyle koyduk. Burada böyle bir şey var. Aynı zamanda oda turu yapıyorum. Böyle bir halı, böyle bir koltuklar falan var. Yani bu yaşı böyle böyle koltuklar, yataklar var. Buraya stanleylerimizi koymak istedik. E, bavullarımız ve burada şeyler, mayolar. Ay. Aha. Mayolar, e, gecelikler. Burada da böyle şeyler var. Kapatalım. Burada böyle bir şey var. Bu arada buraya bir şey asmak istemedik. Koltuklar falan var. Burada banyo. E, duş alma yeri yok. Annemler öyleymiş. Hı. Burası da böyle bir balkon. Bir de böyle e, biz bir kere daha buraya gelmiştik. Bir dakika orayı ben tanıtacağım. Biz bir kere daha buraya gelmiştik. Yine aynı odalarda kalıyoruz bu arada. Burası bize özel bir otel. Ve e, kardeşim burada topunu unutmuş. Basketbol topunu. O da hala burada. Hiç e, koy, burayı temizlerken burada bırakmışlar. Ha ha, yıllar sonra tekrar geldik. E, o zaman bir yaşındaydım. Bir yaşındaydım. Doğum gününde babam hediye almıştı. Ben de iki buçuk yaşındaydım. Pardon, ben de bir buçuk yaşındaydım. Şimdi ben üç buçuk yaşındayım. İki buçuk yaşındayım. Ben senden büyüğüm. Ya şuş. Bu yaşta böyle yani anlayacağınız. Buyurun efendim. Buyurun buyurun. Şöyle biz de alalım. Teşekkürler teşekkürler. Ben rica ederim ya. Biz girelim. Zaten yüz taraması olduğu için. Evet evet. Ee, o zaman ben bavulları yapayım. Hı hı. Bu arada arkadaşlar siz beni görüyorsunuz. Yine e, Lola demiştir. E, ben şimdi bavulları yapacağım. Sizlerle birlikte buraları hızlandırırım. Şöyle. Bavulları buraya koyacağız bu arada. Hı. Şimdi kendi eşyalarımızı hazırlayacağız. Ee, buraya böyle. Buraya erko kıyafetleri. Ya sus. Buraya gecelikler, erko kıyafetleri. Hatta şöyle yapalım. Bunlar. Ee, buraya böyle siz beni görmüyorsunuz ama ben yaparım. Böyle koyalım. Aa, olmadı. Şöyle bir koyamadım ya. Hı. Al sen şunu. Buraya gecelikler. Koyalım şöyle. Buraya böyle bir şey. Yine böyle kız şeyleri. Daha fazla kıyafet var senin daha doğrusu. Ee, buraya bavulları koyacağımızı söylemiştik. Ve bitti arkadaşlar. Hazırladık. Ay ben bu kulaklığın içinde daraldım. Çıkart şunu. Ben üstünü değiştireceğim rahat bir şeyler. Ben bunu giyeceğim.
Bunu da götüreyim. Ay ben de giyeyim hakikaten ya. Hemen şurada giyineyim. Ay çok iyi geldi bana. Ay bana da ya. Ya da ben bunu giymeyeceğim. O kadar şunu getirdim. Bence bu daha güzel. Aynen. Sus. Aa, burada yemekler varmış. Ya bu ne? Bir dakika aç şurayı. Burayı gezerken görmüştüm. Ya çok şirin. O kadar şirin ki. Neyse. Burada peynir olması lazım. Evet. Eskiden de geldiğimizde öyleydi. Ben bir tane çikolata yiyeceğim. Bayağı güzel tadı. Ay ben de şundan içeceğim. Minnak çünkü. Tadı nasıl? E, normal kolaya benzer bir şey bu. Meyve suyu gibi yani diyorsun. Ha, ona benzer bir şey. Bayağı iyi. Ay burada da peynir var, ne şirin. Aa ben oda turu yapmadım. Hemen yapayım size arkadaşlar. Ee, burada kalpli bir böyle şey var. Buralar böyle. E, mayolar. Buralar erkek bölümü gibi bir şey işte ya. Böyle burası. Ve burada küçük bir balkonumuz var. Ben burada burada yemek falan da yenilebiliyor. Burası böyle böyle oturma yeri var. Çiçek falan koymuşlar. Yerde böyle kalpli gül şeyler. Kalpli şey böyle yine havlular. Böyle yemekler. Buraya gecelik, e, kulaklık, taç taç. E, burada böyle şeyler var. Yanıklar için falan. Burada da şeyler. Banyoda böyle bir de ben duşa gireceğim. O yüzden e, yine hızlandırırız. Hmm, duştan sonra da ne giyeyim ki? Ay, duştan sonra. Ya duştan sonra giyecek bir şeyim yok. Bir dakika ya, şurada olacaktı. Heh, buldum. Duştan sonra bunu giyeceğim. Şuraya koyayım. Hı, hızlandırılır. Şöyle koyalım. Şarkı da koyulur.
Ah mis. Ah. Oh çok iyi be. Bundan da koyalım. Bayağı iyi oluyor ya. Hemen bunu giderelim. Oh be. Ne rahatladım. Giyeyim şunu be. Ben geldim. Hoş geldin. Bayağı rahatlamışım. Değil mi? Ben biraz şu balkonda oturacağım. Tamam. Ben de şu minik şeyi koy.